Terazi kadınının adı zarafet, soyadı nezakettir. Nazik, kendini bilen, muhabbet sever insanlara değer verir. Aynı zamanda etrafında orantısız güç gösterisine, kabalığa, çok saçma konuşmalara asla tahammül edemez. Gerçekçi kadınlardır. İlişkilerinde özellikle sapyoseksüel adamlardan hoşlanırlar. Yani zekasına da önem verilmesini ister. Çünkü terazi kendini göstermeyi de sever. Güzelliğe hayranlığı zaten bilinir etrafı tarafından ama güzel şeyleri etkilemeyi de sever. Ve arkadaşlar özellikle söylüyorum, asla yalnız kalmak istemez. İlişkilerine temelden, gönülden bağlıdır. Elde ettiği ilişkiyi kolay kolay harcamaz, vefakardır. Ahde vefa duygusu çok yüksektir. Elindekini, avucundakini paylaşır. Arkasını önündekini düşünmez. Eli açıktır. İlişkilerinde sadece şuna tahammül edemez terazi. Ona asla yapamayacağı şeyler söylemeyin. Gözünden anında düşersiniz arkadaşlar. Hevesi kaçtı mı bir daha kolay kolay toparlayamazsınız. Terazi kadınının yaratıcılığından faydalanın. Muhabbetinden faydalanın. Arkadaş ilişkilerinden faydalanın. Ortam insanıdır. Özellikle söylüyorum, meclis insanıdır. Onu kapatırsanız, bir yere hapsederseniz teraziden asla size fayda gelmez. Onu sevin, güzel yerler keşfedin. Terazinin ruhundan beslenin arkadaşlar. Kendinizi ona bırakın, huzuru, mutluluğu görün. Terazi kadınları candır. Terazi kadınlarını severiz.